İşte bizim gibilerin yıllık problemi zamanı nasıl geçirmektir.
Çocukluğumuzun çizgi filmi Phineas ve Ferb on üç yıl aradan sonra geri döndü. Geri döndü dönmesine ama hevesimiz kursağımızda kaldı. Herkes çok sevinirken maalesef bizler sevinemiyoruz. Bizler derken elbette ki Türk kullanıcılarından bahsediyorum. Türkiye'de yaşıyorsanız ve Disney Plus'ınız varsa, globalde herkes Phineas ve Ferb'i izlerken sizler Türkiye'de izleyemiyorsunuz. Disney baya baya tamı tamına on üç yıl sonra eskiden Disney Channel'da izlediğimiz Phineas ve Ferb'ü Disney Plus'a yayınlama kararı aldı. Ancak Türkiye'de halen daha erişim sağlayamıyoruz. Bu durum zaten çok can sıkıcıyken, çok üzücüyken şimdi sizlere bunun yanında daha da kötü haberler vermeye geldim. Phineas ve Ferb'e dair çıkan kötü haberler maalesef bitmiyor. Evet biliyorum size kötü haberler veriyorum ama iyi haberler verdiğimde oluyor. Benim amacım sizleri her şeyden haberdar etmek. Bunun için de abone olur, like atar ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Özellikle bu videonun ön plana çıkması gerçekten çok önemli. Çünkü birazdan bahsedeceğim şeyler harbiden yetkililerin kulağına gitmeli. Hadi bakalım, hazırsak başlıyoruz. Tamam, bizler şu anda Türkiye'de Phineas ve Ferb'ün yeni sezonuna erişim sağlayamıyoruz. Ama ileride bir gün, belki bir ay, belki iki ay sonra mutlaka erişim sağlayacağız. Mutlaka Disney Plus Türkiye kütüphanesine eklenecek. Bir şekilde izleyebileceğiz. İzlemek konusunda sıkıntı yok. Ama olay nasıl izlediğimiz eskisinden farklı olup olmayacağı mevzusu. Burada değinmeye çalıştığım şey seslendirme arkadaşlar. Öncelikle iyi bir örnekten tekrar bahsedecek olursak, Cartoon Network'ün çizgi filmi olan Gumball yedi yıl aradan sonra geri dönüyor. Hem Cartoon Network ekranlarında hem de Max Türkiye'de globalle aynı anda yayında olacak. Adamlar hem dublajını değiştirmiyorlar hem de aynı günde yayınlıyorlar. Ancak Disney cephesine geldiğimiz zaman Phineas ve Ferb'in yayın tarihini geçtim, dublajının değişme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Phineas ve Ferb'i yıllar sonra Türkiye'de izlerken maalesef eski tadı alamayabiliriz. Bunun sebebi de aslında bir dramadan kaynaklı. Geçtiğimiz yıllarda Phineas ve Ferb aslında geri dönmüştü. Bir devam dizisi değil, onun yerine bir film çekilmişti. Bu filmin başrolünde de Candace karakteri vardı. Film Disney Plus'a geldiğinde ben birazcık göz atmış ve izlemiştim. Ancak şöyle bir enteresanlık vardı. Bazı sesler değişmişti. Ana kadroda bir sıkıntı yoktu. Phineas'ın, geriye kalan arkadaşlarının, Doktor Doofenshmirtz'un bile sesi aynıydı. Ama sesi değişen iki tane isim bulunmaktaydı. Phineas, Ferb ve Candace'ın annesi ve aynı zamanda Candace'ın ta kendisi. İşte bu iki karakterin sesleri değiştirildi. Ve ben zaten nasıl olduğunu, neden olduğunu anlayamamıştım. Kendisi yıllardır aynı isim seslendirmekteydi. Seslendiren kişinin ismi ise Suzan Acun İlhan. Ama maalesef bu sanatçı filmde geri dönmemişti. Dedim ki tamam, yani filmde böyle bir şey olmuştur ama yeni sezonda mutlaka geri dönecektir. Ama yok arkadaşlar, geri dönmeyecekmiş. Dediğim gibi arkada bazı dramalar döndü, bazı haksızlıklar var, bazı olaylar var ve sırf bu yüzden Candace'ın seslendirmeye geri dönmüyor. Zamanında film içinde geri dönmemiş. Bunun sebebinden çok ufak bahsedeceğim. Sonrasında da yeni ses hakkında biraz yorum yapmak istiyorum. Zamanında Candace'ın filmi gelecek olurken Suzan Hanım Candace karakterini seslendirmiş. Yani stüdyoya gitmiş, kayıtlarını tamamlamış, geriye sadece dublajın kullanılması kalmış. O filmin içerisinde Candace başrol olduğu için Candace'ın da söylediği birkaç tane şarkı bulunmakta. Biliyorsunuz işte klasik Disney müzikal sahneleri. Candace'ın ara ara Phineas ve Ferb'de şarkı söylediği sahneler olmuş. Bunları yine Suzan Hanım seslendirmişti. Filmde de aynı şekilde o seslendirmiş şarkıları. Ancak sonrasında Disney'in test istediği şarkıları başkasının seslendirebileceği ihtimali konuşulmaktaymış. Suzan Hanım test vermiş ve muhtemelen ben seçilirim diye düşünmüş. Ama testlerde başkası seçilmiş. Suzan Hanım buna itiraz etmiş. Yıllardır Candace'ı ben seslendiriyorum. Yıllardır şarkılarını da ben söylüyorum. Seslendirmesini yaptığım filmde şarkıları da söyleyebilirim tarzında bir çıkışma yapmış.
Disney'e mailler atmış. Sonrasında Disney ne oluyor biz anlayamıyoruz tarzında şeyler söylemiş. Suzan Hanım da doğal olarak neyini anlamıyorsunuz demiş. Disney bir Zoom toplantısı talep etmiş. Yüz yüze konuşalım, ne olduğunu anlayalım falan demişler ama sonrasında o toplantı hiç gerçekleşmemiş. Ve Suzan Hanım'ın haberi olmadan onun dublajı yapılmış bitmiş olmasına rağmen Candace karakterini film içerisinde başka birine seslendirmişler. Hem şarkıyı o söylemiş hem de aynı zamanda karakteri seslendirmiş. Suzan Hanım'ın iddiasına göre durum aslında çok farklıymış. Seslendirme stüdyosunda farklı farklı olaylar dönmüş işte. Şimdi Phineas ve Ferb'ün yeni sezonu geliyor ya. Suzan Hanım bunu öğrenmiş ve bana kimse ulaşmadı diyor. Zaten bundan on gün önce yedi partlık bir Reels videosu paylaştı kendi Instagram sayfasında. Ben de bunları oradan öğrendim. Anlayacağınız Suzan Hanım'a kimse ulaşmamış. Phineas ve Ferb'ün dublajı yapılırken ki eğer yapılacaksa Candace'ın sesi maalesef filmdeki ses olacak. Yüksek ihtimalle Candace'ın annesinin sesi de filmdeki gibi olacak. Ve dostlar ne yalan söyleyeyim, ikisi de gerçekten çok kötü. Maalesef alıştığımız seslere hiç ama hiç uygun değiller. Öncelikle Candace'ın yeni sesiyle eski sesini kıyaslayacak olursak. Mesela şu sahne.
Anne! Phineas ve Ferb giriş jeneriği yapıyor.
Bu zaten bizim bildiğimiz Candace'ın sesi. Ve işte karşınızda yeni seslendirmesiyle beraber Candace karakteri.
Bu, bu, bu nedir bilmiyorum. Ama hala burada. İşte bu.
Aralarında gerçekten çok ciddi fark var. İkinci seslendirme de gerçekten çok iyi ama maalesef Candace uyumlu değil dostlar.
Yakalandınız. Anne, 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 anne.
Candace'ın orijinal sesini yani Suzan Hanım'ı tercih ederim ben. Aynı şekilde Phineas, Ferb ve Candace'ın annesinin sesi bu şekildeydi.
Kadar ikimizin cep numaraları ve acil durumlarda arayacağın tüm numaralar sende var. Antik Duş Başlıkları Kongresi'nin yapıldığı otel.
Yeni seslendirmesi de maalesef bu şekilde.
Her gün beni arayıp Phineas ve Ferb'ün arka bahçede büyük, inanılmaz bir şey yaptığını söylüyorsun.
Anne, anne, arkanı dön. Bak, bak. Hayır, hayır, hayır.
Bence yeni seslerin ikisi de maalesef karakterlere hiç ama hiç uymuyorlar. Gerçekten çok kötü olmuş. Ve ben bunları öğrendikten sonra, bu tarz şeyleri bildikten sonra Phineas ve Ferb on üç yıl sonra geri dönüyor, çocukluğum geri döndü falan filan diye sevinemiyorum dostlar. Zaten yayınlanmıyor, izleyemiyorum ama yayınlansa bile eskisi gibi olmayacak, eski tadı veremeyecekler. Bu tarz işlerde seslendirme değiştiği zaman maalesef her şey bitiyor. O yüzden sizden ricam bu videoya like atın, yorum yapın, paylaşın. Bu video çok izlensin, herkesin kulağına gitsin. Suzan Hanım'la bir şekilde anlaşmaya varılsın. Yoksa maalesef eski tadı alamayacağız. Her neyse dostlar, kısa ama öz olsun, benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Sizler kendi düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.